Tr724 YouTube kanalındasınız. Erhan Başyurt'un yazdığı Korona Bahane başlıklı yazısını dinliyorsunuz. İktidar uzun zamandır kamuoyu tepkisiyle ertelediği birçok projesini koronavirüs bahanesiyle hayata geçiriyor. İnfaz yasasının Çakıcı affı olduğu artık netleşti. Erdoğan'a sahte sultan Yezid diyen, ölümle tehdit eden mafya lideri Alaaddin Çakıcı, iktidarın düşünce suçlularını hapiste tutan düzenlemesiyle serbest kaldı. İnfaz paketine damgasını vuran MHP'nin, görüşmeleri yürüten MHP Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız'ın Çakıcı'nın eski avukatı olduğu ortaya çıktı. İnfaz yasası, kısmi af 2 yıldır konuşuluyordu. AKP ve MHP koalisyonu yasal düzenlemeyi korona için tedbir alıyormuş gibi yaparak hayata geçirdi. Sadece Çakıcı değil, bir diğer ülkücü mafya Kürşat Yılmaz, Erol Evcil, Çiftlik Bank dolandırıcısı, katiller, 60 bin uyuşturucu ve 40 bin hırsızlık hükümlüsü tahliye oldu. İktidar, gece yarısı torba yasaya terör suçluları dışında MİT'e yönelik suçları da ekleyerek son tutuklanan 6 gazeteciyi de kapsam dahiline aldı. Selahattin Demirtaş, Ahmet Altan, Mümtazer Türköne, Osman Kavala, Gültekin Avcı ve yüzlerce siyasi, gazeteci ve düşünce suçlusu kapsam dışı bırakılırken, dolandırıcılar, mafya babaları, uyuşturucu ve hırsız hükümlüleri 100 bini aşkın kişi serbest bırakıldı. Sadece Selahattin Demirtaş, Osman Kavala ve Oda TV'de çalışan gazetecileri savunanlara da buradan bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Tüm masumların haklarını savunmazsanız hiç kimsenin özgürlüğünü kazanamazsınız. İktidar, korona bahanesiyle çıkardığı yasaya bir ekleme daha yaptı. Artık Cumhurbaşkanına hakaret dahil 6 yıldan az bile olsa tüm ceza alanlar mutlaka hapis yatacak. Erdoğan'ın son açıklamasında virüs olarak nitelediği medyayı artık daha zorlu günler bekliyor. Netflix, YouTube, WhatsApp, Facebook ve Twitter'a webinar olarak bilinen yayıncılara yasaklar ve yayın kısıtlamaları hapis yolu da bu torba yasayla açıldı. Cumhurbaşkanı İletişim Bakanı Fahrettin Altun'un kiraladığı vakıf arazisine yasa dışı müştemilat inşa ettiği haberine bile terör soruşturması açılması tesadüf değil. Korona bahanesiyle özgürlüklerin daha da kısıtlandığı bir Türkiye var. İktidar, torba yasaya koyduğu bir düzenlemeyle MİT'e cezaevindeki tutukluları 14 gün özel gözaltı hakkı getirdi. Siyah minibüsler artık sokaktan adam kaçırmayacak. Cezaevinden tutuklu alacak. Bundan böyle MİT, tutuklu ve hükümlüyü cezaevinden alacak, savcı ve avukat gözetimi olmadan bilinmeyen bir yerde sorgulayacak ve tabii ki işkence yapabilecek. Uzun süredir imara açmayı planlayıp hayata geçiremedikleri Atatürk Havalimanı'na hastane yapıyorlar. Muğla'da, Mersin'de, İstanbul'da ormanlık alanlar korona amaçlı hastane yapmak bahanesiyle katlediliyor. İktidar kayyım atadığı THK'nın 13 orman söndürme uçağına da korona günlerini fırsat bilip satışa çıkardı. Salda Gölü'ne bile korona günlerini fırsat bilip iş makinelerini soktular.
İktidarın en büyük korkusu kamuoyu tepkisiydi. Ciddi halk tepkisi aldıkları her konuda hemen geri adım attılar. Şimdi halkın virüs kaygısıyla bir araya gelemeyeceğini, eylem yapamayacağını öngörüyorlar. Korona bahaneli sokağa çıkma yasağı ilan edebilecekleri için de rahatlar. İktidar, korona günlerini ve tedbirlerini uzun süredir ertelediği projeleri hayata geçirmek için fırsata dönüştürüyor. Muhalefet de infaz yasasında olduğu gibi gürültü çıkarıyor ancak oylamaya bile katılmadan zimmi destek sunuyor. Korona günleri geride kaldığında sadece ekonomik olarak değil, özgürlükler ve demokrasi bakımından da daha karanlık bir döneme uyanacağız. Türkiye sadece canlarını iktidarın hatalarına kurban vermiyor. Korona bahanesiyle ekonomik ve siyasi geleceğini kurban veriyor, diyor Erhan Başyurt TR724'deki köşesinde.